Selamünaleyküm arkadaşlar. Tusuk kanalında Mount & Blade Bannerlord'da Mirim'in 42. bölümüne hoş geldiniz. Bir kaydedelim. Bu esnada siz de videoyu beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı, yorumlar kısmına görüş ve düşüncelerinizi belirtip daha sonraki videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyiniz diyorum ve başlıyoruz. Ne geldi? Ne oldu? Ha. Some of your deeds have reached other member of the kingdom. Hızlıca bir şunu bakayım, anlamadım çünkü. Bilmediğim kelimeler. Şuradan böyle. Evet. Neymiş? Yaptığım işler diye çevrilmiş ama şöyle bir de deeds'in diğer manalarına bakacağım, anlamlarına. Şimdi senet, tapu, eylem, iş. Bu iş. Fiil, belge, kahramanlık, cesaretli davranış, başarı. Neyse işte ya. Yaptığımız işler diğer lordlar yok. Diğer üyeler tarafından beğenilmiş mi diyelim. Öyle bir şeyler olmuş. Şimdi ben bu kaleyi almaya çalışsam. Allah iyiliğini versin ya. Korktuğum başıma geldi. Kim aldı? Herobert. Hero. Bu. Gel lan. Gel lan buraya. Evet. Düşman nerede acaba?
Süvari burada olmaz. Süvari buraya diz. Hazırız. İstediğiniz gibi saldırın ya, boşver. Çok düşünmeye gerek yok. Bizimkiler geldiği için atış hattımı değiştirmek zorundayım. Evet. Bu kadar. Evet, bitti. 53'ünü ben kesmişim. Gel. Düzgün konuşsan da seni alacaktım.
Again you save our necks. Truly, you are the best of friends.
Allah aşkına. Nereye gitti o ya? Nerede? Milay. Milay. Alo. Ver bunları. Gittiğimiz bir şehre bırakırız. Bunları da ver. Evet. Dur. Hı. Şehre gidene kadar çok asker kaybedebilirim. Bu yüzden humusuna vereceğim. Bunları da ver. Buradan şunu ver. İyi fiyata gider muhtemelen. Bunu da ver. Başka bir şey yok. Burada tabi satılsın diye verdiğim her şey burada kalmış. Şimdi bunu ver. Bunları ver. Bunu da ver. Bunu da ver. Gerisi kalsın.
Bir puanım var. Ticarete ver. Şu andan itibaren yükselmeyecek muhtemelen. 72, 3, 4, 5, 6. Bir sıfırla. Tam herhalde ya. Artık 7 tane kaçan da olursa diyecek bir şeyim yok. Bu arada Mir'den nerede? Aman Mir'den diyorum. Milay. Mir'den şu. Milay nerede? Şu şehre bir gidelim. Lukon beni Kuzey İmparatorluğu'nun vasalı olmaya davet ediyor. Sağ ol, ben almayayım. Sturgia ile barış imzalanmış. Hop, yanlış tuş. Sturgia ile barış imzalanmış. Ey ne diyeyim yani. Omor'a gidelim gene. Bir asker kaçağımız var. Evet. Fidyesi ödenecekler. Öde. Ver. Aa, yok, bu da değil. Nerede Mir'den? Aman, gene Mir'den dedim. Nerede Milay? Çık. Milay. Haritada konumunu göster. Zeonika'ya nasıl gittin lan Zeonika'ya? Yanlış. Gel la geri.
Ben de bu esnada Balgard'a gideyim. Bu arada şöyle bir planım var. Birkaç bölüm içerisinde Vlandia'dan ayrılacağım. Aslında şu an çok uygun bir fırsat ya. He ya, fazlalıkları bırakalım, ayrılalım. Neticede savaş yok, bir şey yok. Şu an çıkmak en iyisi olur. Zona asker bağışla. Evet. Ha, bir tane divane muhafız lazımdı bana. Ya, onu şey yaptığım için. Yoldaşa yükselttiğim için. Şunları gönder. Bakayım buradan kaçacak var mı? Buradan kaçan yok. Bir tane divane muhafıza ihtiyacım var sadece. O da Milay geldikten sonra alayım. Şimdi bir hızlı kayıt al. Yapacak bir şeyimiz kalmadı pek. Barış içerisindeyiz. Razih isyan etmiş. Şuraya doğru bir yola çıkmak istiyorum. Yol üstünde bize sıkıntı çıkartacak bir şey olur mu? Pek sanmıyorum. Neyse. Razih'e gidiyoruz. Eğer ben gidene kadar Batı İmparatorluğu da savaş açtı bu esnada. Ay, gerçekten ya. Heh, Milay Birliğe katılmış. Güzel. Sonra. Şu an Milay'ı yani yapabileceğim bir şey yok. O abarttığım başka bir oyunda düzeltirim de şu an yapabileceğim bir şey yok ona ya. Tüh, kuşatılıyor. Ben gidene kadar kesin el değiştiririz. Batı İmparatorluğu'nun tek şehri kalmış lan. Aynen, bir şehir bir kalesi kalmış. Razik bir şekilde alınmasa da <laughs> pek mümkün değil ama iki tane sığınak bulduk. Ne güzel. Birileri ordu kuruyor. Birileri seviye atlıyor. Bir sığınak daha buluyoruz.
Vlandia içinde isyan olduğuna dair bir... Yanlış mı okudum ya? Hiçbir şey görünmüyor. Yanlış okudum muhtemelen. Muhtemelen yapabileceğim bir şey yok. Buraya gidiyorum ben bu yüzden. Dur. Bak dediğim gibi. Şu kenara işaretleyelim de <clears throat> kuşatılırsa falan yolda kalmayalım. Mod ayarlarına giriyorum ve şu level sistemini 75 yapıyorum. Bunu da video 1 olarak kaydet. <clears throat> Tamam. Niye lan? Muhtemelen seviye atlayacak XP'ye sahiptim. Yani tecrübeye sahiptim. Sadece ileri işlememişti. Bu yüzden pıt diye gitti. Bilmiyorum. Tahmin bu. Evet. Ne oluyor? Dur bu sefer ne dediğini çevirip hemen sizlere okuyorum. Pekala. Bu Dejelint isminde bir isyancı grubun ortaya çıktığını haber veriyormuş. Vlandia Krallığı'na. O siyasiler mi? Neyse artık. Devam edelim.
Sığınak bula bula gidiyoruz. Evet, şehrin 500-600 kadar savunması varmış. Bir kayıt alalım. Kendi kuşak. Trebüşe koy. Ya da trebüşe koyma. Ateşli mancınık koy. Sonra kuleleri koy. En sonunda neydi bunun adı? Koçbaşını inşa et. 3 tane var, dayanmıyor. Rezerve taşı. Allah Allah, kırılmış ya. Rezerve taşı. Bir asker kaybettim. Size kolay gelsin. Ben şu kaleye gidiyorum. Bir tane tımarlı sipahi düşmüş. Bir tane trebüşe, birer tane bundan ve bir tane daha trebüşe. Nerede bu? Benim bir tane trebüşem inşa edilene kadar 3 tane mancınıklar oldu neredeyse.
Trebuchet farklı ya. Duvarlar tamam. Ne oldu ne oldu? Asaray. Asaray'da savaş açtı. Tamam. Hızlı kayıt al. Ve saldır. Hazırız. Bizimkinleri vurmadan düşmanlara böyle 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 şöyle biraz daha, az daha yakalayın. Atıyorum, tutun. Bizim adam varmış. Orada da bizimkilerden. Ne güzel bir seviye daha atladık. 3, 2, 1 ve bitti. Biraz da şuna dövelim. Evet, bu kadar galiba. Bir divane muhafız daha yükseltiyorum. Çünkü bu da tüccar olacak. İki tane tüccarım olsun. Ticaret ve izcilik.
İzcilik ve charm alalım. Bununla birlikte taktik, medik alalım. Ya da ticarete bir tık daha verelim. Tam böyle olsun. Ticareti 129, 256 iyi. Bomba bulmam çok iyi oldu. Üretmedim çünkü buldum. Neyse. Evet. Şurada ufak bir edit işini başlatıyorum bir önceki bölümü. Tutsakların hepsini alma çünkü kaleyi kuşattık. Aynen. Böyle yapalım ya. Buradan da erzak olarak ne varsa ver. Buradan ver. Zırhları ver. Buradan yani alayım dediğim bir şey pek yok. Bunların hepsini ver. Tüccarlardan birine bu grubun hepsini vereceğim. Buradan da 6. seviye, 5. seviye ve üstü olan ekipmanları alacağız. Çok da bir şey yok. Tamam. Bitti. Merhamet gösteriyorum. Çıkıyorum. Kurnazlığı bir arttırıyorum. Bir daha yüksek şey gelmeyecek. Serbest özellik puanı gelmeyecek muhtemelen. 2 puanım var. Ticaretle serseriliği birer puan arttırıyorum. Daha sonra gelecek 2 puan olacak. Çift eliyle gönderli silahı arttırmana da tek eliye gerek yok. Bitti. Evet, şu anda Batı İmparatorluğu yok edildi.
Evet. Düşmüş bir bayrağı görmekteyiz. Askerlerini. Evet. Neredeyse eş zamanlı olarak mı aldık? Yoksa onlar benden önce almıştır muhtemelen ya. Tamam. Batı İmparatorluğu'nun daha yaşayacağını pek sanmıyorum. Zaten bir dakika. Garius en son bu kalede görünmüş de ben görmedim. Seyahat eden bir tüccar. Ne istiyormuş? Oyun çöktü. Hemen geliyorum. İnşallah Fet'ten sonra kayıt aldım mı ben ya? Bir dakika. Az önce bir uyarı ekranı geldi. Oyun çöktü sandım ama çökmemiş. <laughs> Şimdi. Bir dakika. Coin purse to his like type life capture. Demand the coin purse. Demand el koymak mı? Hemen şuna bir bakayım. Gitsin boşver ya. Tamam.
Oyun çökmemiş gibi görünüyor. Bu da benim için gayet yeterli bir durum. Kar. Bitti. Evet. Böylece 42. bölümümüzün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Düşen Bayrak isimli 42. bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı, yorumlar kısmında görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ihmal etmeyiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.